Ya ben bir tek şey biliyorum. İşte her zaman söylediğim gibi ben röportajlarımda da söylüyorum. Hani ben bunu söylediğim zaman belki itici geliyor. Bunu alıp manşet yapıyorlar ama yani demirden korkan trene binmez.
Evet.
Hmm, güzel.
Yani sen sanatçı bir adamla birlikte olacaksan ya da kadınla bunu göze al- alarak birlikte olacaksın ve sen tanıdığın yerde onunla devam edeceksin.
Hiç bu yüzden.
Ben şeyi de anlamıyorum. Bazı kadınlar, şimdi erkeklere diyoruz ama bazı sanatçı hanımlar da e, bir adam buldukları zaman her şeyden elini ayağını çekiyor.
Hmm.
Yok diyor, ben evimin kadını olacağım diyor.
Ha.
Bana göre yanlış.
Ha.
Ondan sonra ne oluyor? Evinin kadını oluyor. E, bir şey yapamıyor. Adam çalışıyor. E, şimdi sıkılıyor. Ne yapsam, ne yapsam? E, çalışmıyor da. Bu sefer adama sarmaya başlıyor. Sarmaya başlayınca sorunlar çıkmaya başlıyor. Bu sefer ayrılık noktasına geliyor. Yani bence hiç kimse kimse için hani işini sevmiyorsa ayrı bir şey.
Hmm.
Hani mesleğini zoraki yapıyorsa o ayrı ama severek yapan bir insanın ben mesleğini evlendikten sonra bırakmasından yana değilim. Ben bütün e, hayatıma gelen insanlara hep bunu söylüyorum. Benim önce işimi kabul edeceksin kardeşim. Ben ne senin için ne başkası için mesleğimi bırakmam. Ben istediğim zaman bırakırım.
Peki bu yüzden senden giden oldu mu Asena?
Nasıl?
Bu yüzden ilişkini bırakıp giden oldu mu?
Yok. Bu yüzden olmadı ama evlenmek için giden <laughs> oldu. Yani ben evlenmiyorum diye, hani yuva kurmuyorum diye artık bekle bekle bekle.
Hmm.
<laughs> Sen çok iyi tanırsın şahsen.
Biliyorum, tanıyorum. <laughs> Aynen.
<laughs> Yani giden oldu.
<laughs> Söylemişti.
Hani evlenmediğim için giden oldu ama.
Ama aslında senin şöyle bir özelliğin var. Bravo da sana. Mesleğine ihanet etmeyen en- ender
Hiç etmiyor. Hiç
Evet,
insanlardansın.
etmiyor.
evet,
Yani zorunlu bir ara vermen oldu. O da şeyden dolayı, o olaydan dolayı, malum olaydan dolayı.
evet. Evet, mevzudan dolayı.
Onun dışında hiç ara vermedin.
Yok.
Hala da yapıyorsun.
Evet.
Yani bazıları işte oryantal derken sen ben dansözüm diyebiliyorsun.
Evet, aynen.
Ve
Çünkü hiç
Aynen onu diyebiliyorum.
gururla.
Bir de ben evet, benim bir tek üzüldüğüm nokta oluyor meslek hayatımda.
çünkü hiç egon ve kompleksin yok Asena, o yüzden oluyor.
Ee, ben kaç senedir bu piyasadayım ama isim hani o kadar şeyler yaşadı ki isim mesela hep varmışım gibi.
Oo.
Yani ben olmadığım zaman bile ismim muhakkak bir yerlerde geçer.
Hı. Hmm. Sanki sen şeymişsin gibi, bankaya para yatırmışsın, faizini yiyormuşsun gibi.
İsim önüme geçti benim. Aynen aynen. Hani ben mesela yokum devrede ama ismim hep bir yerlerde. Yani çalışmadığım dönemde bile isim hep e, gündemde ve insanlar o yüzden hani benim çok hani e, e, artık yani kaç senedir Asena var işte şöyle olmuştur gördüklerinde şok geçiriyorlar. Hani beni daha farklı bekliyorlar ama öyle değil işte. Benim hem erken yaşta bir takım şeylerim başladı hem çok sıkıntı çektim. Bir de hani mesleki hayatımda o kadar çok şey yaptım ki bu piyasada. Yani Türkiye'de birçok şeyin şeye imza attım, yol açtım, uğraştım, çabaladım.
Hı hı.
Mesela e, bazen eski videolar geliyor gözümün önüne, arkadaşlarım seyrettiriyorlar. Diyorum ki eskiden ne yap- neler yapmışım ben diyorum ve şimdi mesela bakıyorum, şimdi yeni çıkanlar mesela onları yapıyor. <laughs> Ben diyorum ki arkadaşım diyor ki "Oo, Asena bunları on beş sene önce yapıyordu falan. Mesela şeyin farkında değiller. Ben bunu hep izah etme ihtiyacı duyuyorum çünkü üzülüyorum. Ben mesleğime, bana kimse saygı duymasın ama mesleğimi seviyorum. Yani mesleğime laf söylemesin kimse. Yani ister ben bunu iyi yapıyorumdur, dans ediyorumdur, ister kötü. Beni herkes Herkes sevmek zorunda değil beni, beğenmek zorunda değil.
Ama kimsenin de söylediği yok zaten.
Ben çıkıp da lütfen bir tek dansöz olarak beni beğenin. Böyle bir şey yok ya, hayatım boyunca olmadı. Benim küçük bir dünyam var, bir tarzım var. Ben orada mutluyum. İsteyen seyreder, istemeyen seyretmez. İsteyen Ayşe'yi sever, isteyen Fatma'yı sever. Sadece ben bu, bu e, mev, kötü mevzudan sonra, vurulduktan sonra, hı hı. vurulmadan önce lütfen bütün videolarımı hani görebildiğiniz, bakabildiğiniz o yıllarca televizyon programlarında yaptığım hareketleri, dansları bir seyredin. Vurulduktan sonra da bir seyredin. Yani ben şöyle diyorum, ben yürüyebildiğime şükrediyorum. Bırakın dans etmeyi, yürüyüp oturabildiğime, hani kalkabildiğime, kimseden yardım almadan hareket ettiğime çok şükrediyorum. Çünkü yani hala da o koca şey ayağımda ve çıkartmak istemiyorum. Çünkü artık geçti, o da bir komplikasyon. Onda bir aylarca yatacağım, yok yerine gelecek, bilmem ne olacak. Diyorum ki yani bazen insanlar yorum ya, Asena işte fazla hareket etmiyorsun, estetik değilsin falan filan. Kardeşim sen benim neler yaşadığımı biliyor musun? Sen benim o platinde, sahnede ne kadar zor bir şeyleri başardığımı, aştığımı biliyor musun? Sen bir ayağına ye bakayım bir kurşunu. Yani sen bunu söylerken sen Asena'nın önceki videolarını hiç hayatında seyrettin mi, gördün mü de bu kadına bu yorumu yapıyorsun? Yani kadın çabalıyor yani, anladın mı? Hala da Almanya'ya gidiyorum, doktorlarımla fizik tedavi görüyorum. Hala mesela ben içimde yaradır. E, havalarda uçtuğum dönem dans olarak mesela köprü kurardım. Hani en en rahat yani çocukluğumdan beri ha, atardım kendimi. Babaannem derdi Allah'ım belin kırılacak, bir şeyin kırılacak. Aman bacağını açma, <laughs> vardır ya, yırtılacak, şu olacak.
Hmm.
Yani bunların hiçbirini artık yapamıyorum. Yapamıyorum yani, mecburen yapamıyorum. Yani mesela ufacık bir eğildiğimde hemen geri kalkıyorum, canım acıyor, gözümden yaş geliyor.
Hissediyorsun.
Yani bunları kimse hiç düşünmüyor oturup da ya hakikaten ya biz bu kadına böyle yükleniyoruz ama bu kadının da başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi bu hayatta. Yani sen benim bu yönlerimi eleştireceğine, yani işte artık estetik oynuyor mu oynamıyor mu? E tabii ki hareket edemiyorum çok fazla ama ben bunun en iyisini yapmaya çalışıyorum. Hala yapmaya çalışıyorum. Hani çabalıyorum. Ama de ki ya kardeşim böyle ama bu kadının da yıllardır verdiği mücadele, duruşu ve dansa kattığı ve birçok insana açtığı yolları takdir et yani, bunlarla uğraş. Beni kötülemek, beni aşağı çekmeye çalışma. Beni ileri itmeye çalış. Destek ver yani bana daha da şey yap. Hani ben birçok gençliğe, birçok insana o yönde des yani örnek olayım.
Evet.
Eski görüntülerini izlediğinde, yani kurşunlanmadan önceki görüntülerini izlediğinde birçok hareketi daha rahat yapabiliyorum dedin. Hiç ağladın, ben artık bunları yapamıyorum diye hüzünlendiğin oluyor.
Evet. Tabii ki oluyor.
Ağladın yani.
<laughs> Şey diyorum, kadın neydi ne oldu? <laughs>
Yok estağfurullah, gene gayet iyisin ama bazı hareketleri yapamadığın için sen de mesleğinde hırslı ve ileriye gitmek istediğin bir kadın olduğun için zoruna gidebilir.
Evet ama işte bazı şeyleri zorluyorsun gene olmuyor yani. Olmuyor.
Seni Mia kime benzetmiş biliyor musun? Ayağında hala problemi var diyor senin için. Bergen'in sanki bir başka versiyonunu yaşadı Asena. Sakın kimseyi affetme demiş.
Yok canım. Ben o konulara girmiyorum.